Bahçenizdeki çiçeklerin de akşamları güzel bir görselini görmek isterseniz elektrik faturasını e, karşılamaksızın güneş enerjisiyle gündüzleri kendini şarj eden, akşamları da hava karardığında etrafa ve çiçeklerin arasına güzel bir görüntü sağlayan e, bu onlu ateş böceği e, ışıma sistemini tavsiye ederim. Ve bunun e, gündüzleri altı saat gün ışığını almasıyla kendini şarj ediyor. Akşamları ise sabaha kadar bu sistem e, bahçenize ışık saçıyor. Ve bahçeniz bu e, solar sistem dediğimiz e, bu sistemle daha güzel bir görsele dönüşüyor. Hatta bununla ilgili de bahçe duvarınıza yapacağınız, koyacağınız şöyle bir sistemimiz daha var. Bunu da duvarın üzerine montajla, montajlanıyor. Montajlandığında etrafa, bahçe duvarınızı daha güzel gösteriyor. Ve elektrik faturasından da ciddi anlamda tasarruf ediyorsunuz. Çünkü bunun size maliyeti yok. Gündüzleri gün ışığında almış olduğu şarj kendine yetiyor. Bakın sabahın saat yedisi olmasına rağmen hala ışığımız devam ediyor. Bu akşam saat sekiz gibi hava karardı. Yanmaya başladı. Şu saatte yaklaşık yedi gibi, daha şu anda hava yeni yeni aydınlanıyor ve bu ışığını yine yansıtmaya devam ediyor. Yani bahçeye koymuş olduğumuz bu çubuklar sayesinde, bu onlu çubuklardır. Ateş böceği sistemi ve size ayrıca bahçenizde güzellikler katacaktır. Ayrıca yine duvara, bahçenizde duvara koyacağınız bu altlı ve üstlü sistemler de yine solar sistem olup e, yine duvarlarınıza güzel bir yansıma sağlayaraktan evinizi, bahçenizi daha güzel şekle dönüştürecektir. Ve bunun e, bu kutusu bu şekilde geliyor. İkili sistemdir. Ayrıca bu sistemi ben e, şunu size göstermek amacıyla böyle bir e, örnek yaptım. Bir de bunu, ikisini de birleştiriyoruz. Şunu toprağa gömüyorsunuz çubuğu ve bu sistem otomatik olarak e, şey yapacaktır, çalışacaktır. Gündüzleri de ben bunu yakmadım. Gündüzleri de buradan e, güneşi e, gün ışığını alıyor. Kendini şarj ediyor. altı saat içerisinde otomatik olarak Bu aydınlatmaları da sağlıyor. Bir de bunun arka tarafında şurada on off dediğimiz düğme var. Şuna bastığımız takdirde, evet bastım şu anda. Bu otomatik olarak bu demet, onlu demet e, bahçenize güzellik sağlıyor. Ve bunun da yaşam süresi yaklaşık beş yıl. Her gün altı saatlik kendini şarj etmesiyle birlikte e, akşamları saat hava karardığında sekiz gibi sizin bahçenize çok güzel bir ışık e, görseli sunacaktır. Ağaçların, çiçeklerin arasında e, güzel bir bahçe konumuna sahip olacaksınız. Bu iki parça. Bunun bir parçası ben size şöyle söyleyeyim. Böyle e, şeyin içerisinde, naylon poşetin içerisinde yarısı, diğer yarısı ise bu çubuktadır. Bunu burayla birleştiriyoruz. Çubuğu takıyorsunuz. Ondan sonra bunu da toprağa gömeceksiniz. Bunu yükseğe koymak isterseniz özellikle kafeler vesaire için e, bunu da şeyin o, kafelerde e, işte çadırların üzerinde bunu direkt olarak yarım parça olarak şey yapabilirsiniz. Koyabilirsiniz. Yani şunu şuradan aman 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 telefonumuzu şey yaptık. Bunu da bakın şu kısmını şu kısmını da e, bir şeylerin içerisine saplarsanız daha yukarıda bir ışık e, şeyi alabilirsiniz. Işık alabilirsiniz. Tepeden bir ışık yansıması olur. Bir geçit gibi olabilir.